Herkese selam. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 8-15 Ekim haftalık kahve falı yorumlarına sevgili balık burcu arkadaşlarım ile devam ediyorum. Kolektifi niyet aldım. Lütfen siz size uyanları alın. Uymayanları gönderin evrene gitsin. Bakın burada ne çıktı. Vallahi yakınlaştırırsam bozulacak diye ödüm kopuyor bir kalp. Aa. Ben hayatımda böyle görmedim. Vallahi şöyle göstereyim tekrardan, bakar mısınız? Kolektifi niyet aldım. Tekrardan belirtmek istiyorum. Şimdi hemen buradan başlayalım. Tabii ki direkt olarak sizinle ilgili durumlar değil, aileniz, çevrenizdeki ilgili durumlardan da tabii ki burada bahsedeceğim. Şimdi öncelikle gitmek, bir ev almak istiyorsunuz, eviniz olabilir. Ailenizle beraber tabii ki bir eve geçme isteğiniz var. Bunun için şöyle bir durum söyleyebilirim. Evet, bir ev alma, bir eve geçme durumunuz, evinizi yenileme, evinizi değiştirme durumları gündemde olacak. Fakat sıralı bir şekilde bu durum olacak. Yani öncelikle siz gidebilirsiniz, öncelikle aileniz gidebilir. Sonradan geriye kalan aile fertleri bir yer değiştirme durumuyla gündeme gelebilir. Bu konuşmalar en çok ayın 13'ünde gündeme gelecek. Nereye taşınabiliriz? Hangi şehre taşınabiliriz? Nasıl bir ev dekorasyonu yapabiliriz? Şeklinde bazı durumlar olacak. Hele ki kayınvalideyle beraber yaşanıyorsa, aileyle beraber yaşanıyorsa, ya ben kendim, işte kendimize ait bir yuvamız olsun şeklinde konuşmalar çok çok fazla gündemde olacak sevgili balık arkadaşlarım. Burada bir yol görünmekte. Demek ki birileri çok böyle olmasa daha iyi olur diyebileceğiniz bazı akrabalar. Zaten kimseyle görüşmüyorsunuz. Elinizden gelince aman gelmesinler. Geldikleri zaman başıma iş dediğiniz için elinizden geldiğince kimseyle evin içerisinde görüşmeyip yani dışarıda görüşürsem daha iyi mantığıyla ilerliyorsunuz ama birileri sevmediğiniz değil de gelmese daha iyi olur dediğiniz bazı akrabalar size değil. Önce başkasına geliyorlar, oradan size gelebilirler. Bu gelme pek hayra alamet değil. Sizden bazı şeyler istemeye gelebilirler. Bunlar birazcık uzaktan gelecekler. İki erkek, iki kadın şeklinde gelebilirler. İki erkek çok kesin ama bir kadın da kesin, ikinci kadın için bir şey söylemek mümkün değil. Bir kız da olabilir, genç bir kızımız da olabilir. Bu kişiler birazcık, yanlış anlamayın lütfen, daha böyle dini konulara çok fazla önem veren, onların içerisinde yaşadıklarını düşünen kişiler olabilirler. Onu söyleyeyim. Yani düşünce tarzları daha böyle dini konularda çalışan, o konulara ağır basan kişiler gündemde çok fazla olacak. Bu kişilere dediğim gibi güvenmeyin. Sizlerden ileriye yönelik yazılı kağıtlar isteyebilirler.
Şu alanda gördüğünüz gibi. Yalnız vermeyin. Çünkü boşluğunuza gelebilir. Zaten güvenmiyorsunuz. Anlık bir boşluğa gelip sizden bazı şeyler talep edebilirler. Bu kişilere ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Burada bir partner görmekteyiz. Partneri seviyorsunuz. Hala aklınızda. İlişki artık size sevgiden öte bir yük gelmeye başlamış. Bu zaten çok net görünüyor. Ancak ne kadar sıkıntınız varsa ya da olursa olsun bu hafta içerisinde karşı tarafa söyleyeceksiniz ama karşı taraf şöyle bir tepki verebilir. Daha önceki zamanları buradan bilmem mümkün değil. Bireysel bir açılım değil çünkü. Aman ona mı takıldın? Aman boş ver. Aman hiç önemli değil. Yaşayıp gidiyoruz zaten. O önemli bir konu değil ki diyebilir. Sizin çok önem verdiğiniz ve gerçekten sizin için önemli olan konuları önemsizmiş gibi birazcık geçiştirme durumu söz konusu olabilir. Yalnız bunun arkasından minik bir gözyaşı, bir sinir arbedesi gelebilir. Ondan sonra bir barış görünüyor. Bu olayın olması bir koç, bir boğa ya da bir oğlak burcuyla aranızda gerçekleşebilir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ayın 10'u gibi olmasını, 13-14'ü gibi de aranın tekrardan düzeleceğinden sizlere bahsedebilirim. Devam ettiğimizde çocuğu olanlar için söyleyeyim. Çocuğuma iş bulamıyorum. İşte eğitim durumları çok zor ilerliyor. Onun için daha iyi şeyler aslında düşünüyordum. Daha iyi bir eş, daha iyi şartlarda bir eğitim, daha iyi bir iş, daha fazla para kazanmasını bekliyordum ama şükürler olsun ki yine de iyi birisine denk geldi. Ne bileyim, hani siz sigara içmeyen bir kişi istiyorsunuzdur. Mesela diyorum, kimsenin şeyi beni ilgilendirmez ama yani içine gelir yani olsun, en azından karakteri güzel, o kadar da önemli değil artık. İşte bir nazar boncuğu diyebilirsiniz. Yani her şeyden bir güzellik bulma, tam olarak istedikleriniz olmayabilir, onu söyleyeyim. İşte keşke 10 bin lira alsa diyorsunuz ama 6 alır, 7 alır gibi. Ama olsun, buna da şükürler olsun. En azından bir işe girdi, en azından yuvasını kurdu. İşte en azından bak sağlık durumu tamamen geçmedi ama yavaş yavaş geçmeye başladı şeklinde. Çocuklarınızla ilgili ya da abi, abla, kardeş konularında bir olsun buna da şükür diyebileceğiniz konular gündemde olacak. Belki de hani az önce söyledim ya, birileri gelebilir, böyle bir şeyler, mahkeme durumları, belki bir miras, belki bir iş sigortası ile alakalı durumlar da belki konuşulabilir bu arada. Onun oradan da bir para gelir. Ben daha iyisini, fazlasını bekliyordum ama buna da şükür diyebileceğiniz durumlar olacak. Çünkü bir şeyler artık geliyor. Beklemekten sıkılmışsınız. Geldiğine şükrediyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi şu dip kısımda bir engellenme durumu görmekteyiz. Siz engellemişseniz şayet Bu hafta içerisinde bir telefon alarak bu kişinin engelini açabilirsiniz. Demiyorum ki kesinlikle sevgilidir diye. Daha önceden görüştüğünüz bir arkadaşınızdır, üf, bu da çok gıcık deyip durduk yere engellediğiniz bir kişi dahi olabilir. Eski sevgilinizdir, yanında birisiyle fotoğraf çekindiğini görmüşsünüzdür, hoşunuza gitmiyordur. Sinir olduğunuz için engellemiş de olabilirsiniz. Bu size kalmış bir kişi. İsminde ya da soy isminde ET harfleri olan bir kişi olması kuvvetle muhtemel. Siz eve yeni ne alıyorsunuz? Çok gereksiz bir şey alıyorsunuz söyleyeyim. Yani isteyerek almıyorsunuz aslında. Çoluk çocuk, eş, partner, onların böyle ısrarıyla al, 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 alalım, alalım, alalım demeleriyle beraber üf, tam konuşacağınızı alın yani. Ne alacaksanız alın diyorsunuz. Sizin için çok gerekli olmayan bir şeye bir para harcama durumu burada görünüyor. Boş para harcamasından hoşlanmıyorsunuz ama bir boş para harcama durumu gündemde olacak. Buradaki kimin tarafı, ya anne tarafı ya baba tarafı, tam söylemek istiyorum açıkçası. Baba tarafı büyük ihtimalle. Evet. Çünkü anne tarafında bir problem görmedim. Baba tarafından sevmediğiniz kim var? Şöyle söyleyeyim. Baba tarafından sevmediğiniz ve vefat etmiş bir kişinin geçmişteki dertleri gündeme tekrardan gelebilir. Ve benim hiç alakam yok, ben hayatımda görmedim onu dediğiniz bir kişi dahi olsa yine de bu kişinin işte bir borcu ya da ondan bir malla beraber gelen bir problem tekrar gündeme gelebilir. Bu arada devletten haberler bekliyorsanız, sadece devlet dediğimde mahkeme gelmesin akla. Bulunduğunuz il, ilçe, mahalle ile alakalı, köyle alakalı yol yapımı bekliyorsanız, kanalizasyon çalışmaları, işte sokaktaki bir şeyler, işte çöplerle alakalı beklediğiniz gelişmeler varsa, işte devlet keşke şunu da yapsa, ne bileyim maske. Yani maske artık bir ihtiyaç değil, bir zorunluluk. Keşke bunu devlet ücretsiz herkese dağıtsa diyorsanız mesela, sadece yani söyledim diye olacak değil ha, söyleyeyim. Hani keşke böyle olsa. Mesela ben söyleyeceğim, lütfen kimse beni yanlış anlamasın. Ben şahsen söylüyorum. Bir kadın olarak hepimiz hayızlanıyoruz. Ve ben hayızlandığım için gidip para ödemek istemiyorum. Bunu devletin direkt olarak herkese vermesi gerekiyor. Mesela benim aklımdan bu çok geçiyor. Belki olur. Yani böyle şeyler aklınızdan geçiyorsa ve olmak zorunda, keşke değil, olmak zorunda olduğunu düşündüğünüz böyle devletten güzel haberler gelebilir. Mesela işte Emeklilikte yaşa takılanlara bir şey gelmek zorunda. Bir iyileştirme gelmek zorunda. Eğitim konularında bir iyileştirme gelmek zorunda. Çünkü geleceğimiz çocuklar ve onlara böyle düzgün bir eğitim verilmesi gerekiyor gibi düşünceler varsa, pedofili olabilir, işte daha ağır ceza gelsin, bakın hayvanlarla alakalı daha kötüsü gelsin, daha ağır cezalar gelsin diyorsanız bununla ilgili şeyler de olabilir. Çok konuştum biliyorum. Sakın çok konuştum demeyin. Biliyorum çok konuştuğumu. Ah, burada bir kalp var. Yani kalp, temiz bir kalp var arkadaşlar. Ben bununla ilgili ne diyeyim ki? Ay bakın ben size dedim ya. İki kadın, iki erkek, bakın bir de çocuk getiriyorlar yanlarında. Ay bunlar baya baya <laughs> kalmaya geliyorlar. Dileğiniz her neyse şayet oldu. Seller sular gibi oldu. Fincanda çıkanın haricinde sizlere neler söyleyebilirim? Bu şeytan kılıklı kim? Şu şeytanın, yani hoş bir insan değil bu. Haneye pek fazla son zamanlarda gelip gitmiyor. Ama yani ya müstakilde yaşıyor ya da yazlığı var bu kişinin, ben size söyleyeyim. Birazcık havalanmaya başlayabilir. Böyle bir hava atabilir. Çünkü hem şeytan olduğu için boynuzları çıkmış. Hem böyle eller bir havada, yani balık burcu hiç sevmez böyle hava atan insanları. Böyle bir kişiyle bir ortama gelebilirsiniz. Bir telefon konuşması gündemde olabilir. Yani kendini anlata anlata işte öve öve bitiremedi. Ya da evlendirmiştir kızını, oğlunu. Evlendirdiği kişinin havasını atıyordur. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Keşke telefonu bir an önce kapatsa diyeceğiniz bir telefon görüşmesini bu haftalık süreçte yapabilirsiniz. Ekstradan size neyden bahsedebilirim diye baktığımda iki tane E harfi arka arkaya geliyor. Yani diyor ki isminde, soy isminde E harfleri bulunan ve sizden yaşça büyük bir kişinin, yani şurada bir yol olduğu için söyleyeyim, sevmediğiniz bir kişinin gidişine, birazcık ortalardan kayboluşuna şahit olabilirsiniz. Ya bu komşu bile olabilir, onu söyleyeyim. Böyle baktığımızda ekstradan, ya bu arada kameradan farklı görünüyor, onu söyleyeyim. Aa, burada şu var diyorsunuz ama burada hiç kesinlikle aynısı olmuyor. Kameradan farklı görünüyor. Mesela şurası çok belirgin görünüyor. Benim olduğum yerde burası o kadar silinik görünüyor. Kameradan bakıyorum. Burada bir surat görünüyor. Yakından baktığımda kendim kırılmış bir kalp görüyorum ve bir T, M harfleri görmekteyiz. Yani rüyanızda Eski sevgiliyi görme gündemde olacak. Bu kişinin isminde, soy isminde bir T harfi olması kuvvetle muhtemel veyahut da eşiniz şu anda varsa adında ya da soyadında da T harfi varsa eşinizi rüyanızda görebilirsiniz. Nasıl görebilirsiniz? Hiç böyle daha önce ben oraya gitmedim, hiç orada bulunmadım ama sanki orada yaşıyormuşum gibi orada T harfli biriyle kendimi gördüm. Ha, ne yaparken <laughs> görürsünüz bilemem ama böyle şeyler görebilirsiniz. Vallahi onun dışında söyleyeceğim başka bir durum yok. E harfleri çok fazla gözünüze takılacak. Onu söyleyeyim. E harfi her yerde bir E harfi. Çok gözünüze takılacak. Bu arada bağımlılıklar varsa bu bağımlılıklardan kurtulma, eski sevgiliye dair olan bir bağımlılığınız varsa ve kurtulmak istiyorsanız gelmesin, gözümde şeytan görsün, görmek istemiyorum diyorsanız şayet görüşmeyebilirsiniz. Şurada bir tane şeytan kişisinden bahsettik. Onun isminde, soy isminde E harfleri varsa onunla görüşmenizi kesebilirsiniz. Artık size bağlı bu. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi haftalar diliyorum. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer benden özel danışmanlık almak isterseniz venusmeleği.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.